N eşitliği sıfır olmak üzere Fn eşittir bir faktöriyel artı iki faktöriyel. Yani kuralı neymiş? N eksi bir faktöriyel artı n faktöriyel olarak gidiyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin dokuz ile bölümünden kalan daha büyüktür diye sorulmuş. Peki burada Fn'imiz bu ifadeler faktöriyel ifade olarak verilmiş. Peki biz bir faktöriyele bakalım. bir faktöriyel ne? bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel altı, dört faktöriyel dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel de yüz yirmi olarak buluruz. Peki n değerimize bir verirsek f birimiz eşittir bir olur. F ikimiz F ikimiz üç olur. F üçümüz kaç olur? F üçümüz buradan toplarsak ifadeleri dokuz olur. F dördümüz F dördümüz de yirmi dört artı burada dört faktöriyel artı üç faktöriyel artı iki faktöriyel. Bunları da toplarsak yirmi dört artı dokuzdan otuz üç olur. beş faktöriyel de yüz yirmi artı otuz dokuzdan, yani F beşimiz F beş faktöriyel değil. beş, F beşimiz de buradan yüz yirmi artı otuz üçten yüz elli üç olarak bulunur. Peki biz altı faktöriyelimize bakarsak altı faktöriyelimizde ne var? altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç, iki, bir diye gidiyor. Peki bizim burada dokuz ile bölümünden kalanı soruyor. Burada üç çarpanımız var. altının içinde de üç çarpı iki çarpanımız olduğu için bundan sonraki ifadeler, yani yedi faktöriyel artı bunlar her ifade için dokuz ile bölümünden kalan sıfır olacak. Yani kalanı biz altıdan önceki değerler için bulmak zorundayız. Peki altıdan önceki değerler için F dördümüz kaçtı? F dördümüz otuz üç. Yani kalanımız otuz üç oluyor. F dördümüz otuz üç olduğu için. Peki F sekiz, F sekizimizde kaç olur? F sekizde de buradan, yani F sekiz F dörde kadar, yani yüz elli üç de dokuza tam bölündüğü için bir, bir, beş daha altı, üç daha dokuz yapar. F beşimiz de dokuza tam bölünür. Kalanımız buradan sıfır olur. Biz F dörtten öncekiler değerlere bakacağımız için yani kalanı bu değerler içinden bulacağız. O da F dört en büyük değerimiz olduğu için kalanımız hepsinde otuz üç olarak bulunur. Peki F dörtte otuz üçmüş. F dörtte otuz üç yazalım. F sekizde de aynı şekilde otuz üç olur. F on ikide de otuz üç, F yirmide otuz üç, F on altıda otuz üç olarak bulunur. Peki kalanı daha büyük olduğu için buradaki artı dört, artı sekiz ya da artı on iki değerlerinden bulacağız.
otuz üç artı dörtten ifademiz ne olur? otuz yedi. otuz üç artı dörtten otuz yedi oldu. dokuz ile bölümünden kalan kaç oldu? bir oldu. otuz üç artı sekizden ifademiz ne oldu? otuz, kırk, buradan kırk bir oldu. Kalanımız kaç olur? Kalanımız da otuz altı artı yani beş olur. otuz üç artı on ikiden kırk beş oldu. Kalan sıfır. Buradan elli üç olur. Burada da sıfır olur kalan. on üç artı on altıdan buradan otuz, otuz üç artı on altıdan buradan kırk dokuz oldu. Burada da sıfır oldu. En büyük kalan B şıkkında oldu. Yani kalan beş olduğu için daha büyük oldu. Doğru cevabımız B şıkkı olarak bulundu. F ve G iki fonksiyon olmak üzere bütün x değerleri için fx eşittir g iki x ve gx eşittir iki fx'tir. Buna göre g iki eşittir üç olduğuna göre f bir bölü iki ifadesinin eşiti kaçtır? f bir bölü ikiye bakalım. X yerine bir bölü iki yazdığımız, yazdığımızda f bir bölü iki eşittir g bir oldu. Peki g birimize bakalım. Yani x yerine bir bölü iki yazdık. G bir oldu. Peki f bir bölü ikiyi bulduk. Buradan G bire bakalım. G birimiz kaçmış? Şu ifadede G bire bakıyoruz. G birimiz eşittir iki tane F bir. Tekrar bu ifadeye geldiğimizde F bire bakalım. F birimiz kaçmış? X yerine bir yazdık. G ikiyi bulduk. Bize F bir eşittir G iki değerini verdi. Peki biz G bir eşittir iki tane F bir değerimiz ne olarak biliyoruz? G iki olarak biliyoruz. iki tane G ikiye eşitmiş. Bu ifademiz de G bir. G ikimiz neydi? üç. O zaman G bir değerimiz eşittir iki çarpı üçten altı olur. Peki F bir bölü iki değerimiz G bir eşit değil miydi? Gördüğünüz gibi eşit. O zaman değerimizi biz direkt altı olarak bulmuş oluruz. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi eşittir x doğrusuna göre simetriktir? Simetrik olması için tersi de kendisine eşit olacak. Peki biz burada bakalım. C şıkkına baktığımızda eksi üç yukarı artı üç olarak geçer. Yani üç x eksi iki. üç de aşağı eksi üç olarak geçer. X eksi üç olur. Kendisine verir. O yüzden cevabımız C olarak bulmuş oluruz. Fx ve gx fonksiyonları aşağıdaki eşitlikleri sağlıyor. Gx eşittir iki bin on eksi x kare ve f içinde gx eşittir iki bin on eksi x kare bölü x kare. Buna göre f eksi on beş ifadesinin eşiti kaçtır? Peki bizim f eksi on beşi bulmamız için bizim gx'imiz ne eşit olması lazım? Eksi on beş eşit olması lazım. Peki iki bin on Eksi x kare eşittir eksi on beş yaptık. Eksi x kare neye eşit oldu? iki bin on karşıya geçti. Eksi iki bin yirmi beşe eşit oldu. Burada eksiler gitti. X'imiz eşittir kök iki bin yirmi beş oldu. X yerine kök, bu fonksiyonda x yerine kök iki bin yirmi beş yazarsak iki bin on eksi eşittir iki bin on. Köklerle kare birbirini götürdü. iki bin on eksi iki bin yirmi beş bölü x karemiz neydi? iki bin yirmi beş. Şurada iki bin yirmi beş eşittir. Bu ifade ne oldu? Eksi on beş bölü iki bin yirmi beş. Her iki tarafı da on beşe bölersek cevabımızı eksi bir bölü yüz otuz beş olarak buluruz. Bir şehirdeki taksi ücretleri yarım kilometreye kadar üç T L, sonraki her çeyrek kilometre için ise sıfır nokta yetmiş beş T L ile ücretlendirilmektedir. X pozitif tam sayı olmak üzere X kilometre yolculuk yapar bir müşterinin ödeyeceği ücret olan f fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Bizim bir kilometremiz ve yarım kilometremizi ele alırsak şöyle ki bu tam yol olsun. Bunun üstünde yarım kilometreyi üç T L alıyormuş. Sonraki her çeyrek yani dörtte biri kadar yola da sıfır nokta yetmiş beş T L alıyormuş. Peki bizim ilk bir kilometre için ödeyeceğimiz tutar ne kadar? dört nokta beş T L. Ondan sonraki her çeyrek kilometre sıfır nokta yetmiş beş T L alacağı için bir tam da dört çeyrek olduğu için sıfır virgül yetmiş beş çarpı dörtten buradaki cevabımızı üç olarak buluruz. Yani bundan sonraki her kilometre için üç T L. Peki biz x kilometre varmış. X'ten kaçı çıkaracağız? X'ten biri çıkaracağız. Çünkü x'imiz bir iken yani ilk kilometre için adam zaten bizden dört nokta beş T L aldı. Buraya ekledik ekstradan. O yüzden x eksi bir olacak. Yani doğru cevabımız C şıkkı olarak buluruz. N pozitif bir tam sayı olmak üzere fn eşittir n, n yani y'yi tam bölen üçün en büyük kuvveti demiş. Yani fn'imiz n'i tam bölen olacak. Tam bölen üçün en büyük kuvveti şeklinde tanımlanıyor. Örneğin f yüz on yedi eşittir ikidir. Çünkü yüz on yedi üçün karesi artı on üç olduğundan yüz on yediyi bölen üçün en büyük kuvveti ikidir. Gördüğünüz gibi üç, üçün karesinden cevabımızı iki olarak almış. Buna göre f yüz otuz beş demiş. Peki bizim yüz otuz beşimiz üçe bölersek ya da direkt bu ne ile üçün hangi kuvvetinin çarpımıdır? Peki bu üç çarpı üç çarpı üç çarpı beşten.
üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi, yirmi yedi çarpı beşten yüz otuz beş olur. Peki yirmi yedi eşittir üçün üçüncü kuvveti çarpı beş. Peki üçün en büyük kuvveti kaç oldu? üç oldu. Yani doğru cevabımız üç olacak. Bu doğru. on faktöriyel demiş. on faktöriyelimizde ne var? üçün çarpanlarına bakarsak dokuz var, bir de altı var. dokuzdan üçün karesi çarpı altıdan da üç çarpı iki gelir. Buradan üçün kuvvetlerini alacak olursak bir de alt, bir de bunun kendisinden gelen üç var. Yani cevabımız kaç tane üç oldu? dört tane, yani üçün dördüncü kuvveti on faktöriyelde mevcut olduğu için cevabımız dört. Bu da doğru. F A eşittir yedi, F B eşittir altı ise ve A artı B eşittir altıdır. Bu da doğrudur. Yani kuvvetleri hangisinin kuvveti küçükse tekrar onun kuvvetine tam bölünür. Bu yüzden bu da doğru oldu. Doğru cevabımız buradan E şıkkı olarak bir, iki, üç olarak bulundu. Reel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları veriliyor. F artı g, f artı g x eşittir üç x eksi iki, üç f eksi iki g x eşittir on dokuz x eksi on bir olduğuna göre f bileşke g'nin tersinde dört kaçtır diye sorulmuş. Peki f bileşke g'nin tersi kaça eşittir? F eksi bir bileşke g eksi bir dörde eşittir bu ifademiz. Tam tersi olacak şurası g eksi bir de, yani g eksi bir bileşke o da ters, yani yer değiştirdi, eksi bire eşit. Peki biz f artı gx ve üç f eksi iki g x'imizi kullanarak fonksiyonlarımızı bulalım. Fx, fx artı g x eşittir neymiş? üç x eksi iki. üç f eksi iki g'ye bakalım. üç f x, üç f x eksi iki g x'imiz neye eşitmiş? on dokuz x eksi on bir. on dokuz x eksi on birimizi de yazdık. Üst ifademizi iki ile çarparsak eksi iki gx'ler yok olur. Peki o zaman ne olur? üç ile ikiyi toplarız. Yani beş f x'imiz ne oldu? ikiyi buraya dağıtalım. üç kere ikiden altı x eksi dört artı on dokuz x eksi on bir. Fx'imiz ne oldu buradan? Fx eşittir altı x artı on dokuz x yirmi beş x eksi eksi on bir eksi dörtten eksi on beş bölü beş oldu. Bir ifademizi de beşe bölersek yirmi beş bölü beşten beş x eksi üç olarak bulunur. Fx'imiz neymiş? Fx eşittir beş x eksi üç. Şimdi fx artı gx üç x eksi ikiye eşitti. Şu ifademizi tekrar alalım.
üç f artı gx. üç x eksi ikiye eşitse fx'imizi kaç bulduk? beş x eksi üç. O zaman beş x eksi üçümüz artı gx'imiz kaça eşit? üç x eksi ikiye. Buradan gx'imizi bu ifadeyi karşıya atarak buluruz. beş x'imiz eksi beş x olarak geçti. Yani ifademizde eksi iki x kaldı. Eksi üç karşıya artı olarak geçti. İfademizde bir kaldı. Gx'imizde bir eksi iki x olarak bulundu. Peki bize neyi soruyordu? F'in tersinde dördü soruyordu. Fx'imiz neydi? beş x eksi üç. F'in tersinde dört için beş x eksi üçü eşittir dört yapalım. beş x eşittir kaç oldu? Eksi üç karşıya artı üç olarak geçti. beş x'imiz yedi oldu. X'imizi buradan yedi bölü beş olarak bulduk. Peki g'nin tersine yedi bölü beşe bakalım. bir eksi iki x'i yedi bölü beşe eşitleyelim. Buradan yedi bölü beş, yedi bölü beş işe eşitledik. bir karşıya geçti. O zaman eksi bir olur. Yani eksi iki x'imiz eksi iki x'imiz eşittir yedi bölü beş eksi bir oldu. Buradan işlemimizi yaparsak eksi iki x'imiz eksi beş artı yediden iki bölü beş olarak bulduk. Her iki tarafı da eksi ikiye bölersek x'imizi bulmuş olacağız. Her iki tarafı da eksi ikiye böldük. X'imiz buradan bu eksi iki yukarı çarpı eksi bir bölü iki olarak geçti. İkiler yok oldu. Cevabımız da eksi bir bölü beş olarak bulduk. Doğru cevabımız C şıkkı.